Merhaba sevgili dostlarım. Meditasyon ve Yoga Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle paylaşacağım konu oldukça önemli. İsa aleyhisselamın göğe yükselişini paylaşacağım sizlerle. Kanalımızı yeni keşfettiyseniz, hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Meditasyon ve Yoga Dünyası olarak, burada sizlere aynı zamanda sakinleştirici anlatımlarla hazırlanmış meditasyonlar, yoga içerikleri ve huzur veren uyku müzikleri de sunuyoruz. Bizi desteklemek isterseniz, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Sizleri her zaman içtenlikle karşılıyor ve burayı birlikte büyüttüğümüz huzurlu bir alan olarak görüyoruz. Şimdi dilerseniz, ayrıntılı olarak anlatmaya başlayalım. İsa aleyhisselamın göğe yükselişi. Musa aleyhisselama gönderilen dinin hükümlerine uymakta Beni İsrail gevşek davrandı. Birçok konuda itiraz ettiler ve zamanla tamamen doğru yoldan saptılar. Ardından gelen peygamberler onları sürekli uyardı, doğruya çağırdı. Ancak bu asi topluluk yine de uslanmadı. Hatta o kadar ileri gittiler ki, şiddet uyguladılar ve bazı peygamberleri öldürdüler. Böylece peygamber katili oldular. İşte bu topluluk, İsa aleyhisselamın gönderildiği dönemde dağınık ve huzursuz bir haldeydi. İçinde bulundukları sıkıntılardan kurtulmak için bir kurtarıcı bekliyorlardı. Bekledikleri kişinin güçlü, sert, mücadeleci biri olmasını istiyorlardı. Çünkü bu kişinin onları esaretten kurtarıp, maddi açıdan büyük faydalar sağlayacağını düşünüyorlardı. İsa aleyhisselam, onları Allah'ın yoluna davet etmek için gönderildiğinde, Yahudiler onun yumuşak ve merhametli tavrını beğenmediler. Bu yüzden ona inanmak istemediler. Fakat İsa aleyhisselam, tüm olumsuzluklara rağmen sabırlı davrandı. Yeryüzünde barış ve huzur ortamı kurmaya çalıştı. İnsanlar arasındaki kavgaları sona erdirmek, onları birleştirmek için uğraştı. Yahudileri içinde bulundukları sapkın düşüncelerden kurtarmaya gayret etti. Ancak elleri daha önce peygamber kanlarına bulaşmış olan bu azgın topluluk, onun bu çağrısından rahatsız oldu. Sonuç olarak, İsa aleyhisselamı öldürmeye karar verdiler. Hem ona, hem de çevresindeki inananlara zulmetmeye başladılar. Bu baskılar karşısında havarilerden Yudas, Ishar ve Yot, Yehuda, inançlarından döndü.
İçlerinden Yehuda adlı biri, daha önce Zekeriya ve Yahya aleyhisselamı öldüren cani Yahudilere, İsa aleyhisselamın yerini bildirdi. Ancak Allah, bu ihanetinin cezasını hemen verdi. Yehuda'nın yüzü, İsa aleyhisselama benzetildi. Yahudiler onu İsa zannederek yakaladılar ve çarmıha gerdiler. İsa aleyhisselam ise Allah tarafından göğe yükseltildi. Hayatta kaldı ve çarmıha gerilmedi. İsa aleyhisselamın göğe yükselişi hakkındaki farklı görüşler. İsa aleyhisselamın göğe yükseltilmesi hakkında farklı görüşler vardır. İbn Abbas'tan gelen rivayete göre, Yahudilerden bir grup, İsa aleyhisselama ve annesi Hazreti Meryem'e hakaret etti. Bunun üzerine İsa aleyhisselam ellerini kaldırarak şöyle dua etti. Ey Rabbim! Sen beni ol emrinle yarattın. Bana ve anneme dil uzatanlara lanet et. Allah Teala bu duayı kabul ederek, hakaret edenleri maymun ve domuza çevirdi. Bu olaydan sonra Yahudiler, İsa aleyhisselamı öldürmek istediler. Havarilerden Yehuda'ya para vererek onun yerini öğrendiler. Fakat Cebrail aleyhisselam, İsa'nın yanından hiç ayrılmıyor, onu koruyordu. Kur'an'da şöyle buyrulur. Biz Meryem oğlu İsa'ya açık mucizeler verdik ve onu Ruhul Kudüs ile destekledik. Bakara iki yüz elli üç. Nihayet İsa aleyhisselam, Allah tarafından göğe kaldırıldı. O sırada otuz üç yaşındaydı. Yahudiler, İsa'nın bulunduğu eve girdiklerinde Allah Teala, Yehuda'yı İsa'nın suretine benzetti. Böylece İsa'nın yerine Yehuda'yı öldürdüler. Kur'an'da şöyle buyurulmuştur. İnkar etmeleri, Meryem'e büyük bir iftira atmaları ve Allah'ın elçisi Meryem oğlu İsa'yı öldürdük demeleri yüzünden. Halbuki onu ne öldürdüler ne de astılar. Fakat ona benzetildi. Bu konuda şüphe içindedirler. Zanna uymaktan başka bilgileri yoktur. Kesinlikle onu öldürmediler. Nisa yüz elli altı yüz elli yedi. Bilakis Allah, onu kendi katına yükseltti. Allah izzet ve hikmet sahibidir. Nisa yüz elli sekiz. Allah Teala, İsa aleyhisselamı Yahudilerden korumuş, onu öldürmelerine engel olmuştur. Bu kesindir. Onu kendi katına yükselttiği de şüphesizdir. Ancak nasıl ve ne zaman yükseltildiği konusunda farklı rivayetler vardır. Genel kabul gören görüşe göre, Allah Teala onu manevi semaya, kendisine özel bir makama yükseltmiştir. Kıyametten önce tekrar dünyaya dönecek. O zaman tüm Hristiyanlar Müslüman olacak ve yeryüzünde yalnızca İslam dini kalacaktır.
Kur'an'da şöyle buyurulmuştur. Yahudiler tuzak kurdular. Allah da onların tuzağını bozdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Ali İmran elli dört. Allah şöyle buyurmuştu. Ey İsa! Şüphesiz seni öldürecek olan onlar değil, benim. Seni katıma yükselteceğim. Seni inkarcıların arasından tertemiz çıkaracağım. Sana uyanları kıyamet gününe kadar inkarcıların üstünde tutacağım. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Hakkında ihtilafa düştüğünüz konuların hükmünü ben vereceğim. Ali İmran elli beş. İnkar edenleri hem dünyada hem de ahirette şiddetli bir azaba uğratacağım. Onların hiçbir yardımcısı olmayacaktır. Ali İmran elli altı. İman edip salih amel işleyenlere gelince, Allah onların mükafatlarını eksiksiz verecektir. Allah zalimleri sevmez. Ali İmran elli yedi. İsa aleyhisselamın göğe yükselişinden sonra Hristiyanlar. İsa aleyhisselam göğe yükseltildikten sonra, Hristiyanlar kendi aralarında ayrılığa düştüler ve yetmiş iki farklı fırkaya bölündüler. Bu ayrılıklar içinde en dikkat çekenlerden biri teslis inancı, yani üçleme inancı oldu. Bazı gruplar, özellikle Yakubiye fırkası, şöyle dedi. Allah, İsa'ya hulul etti. Yani onun bedenine girdi. Onun şeklinde göründü. Aslında İsa, Allah'tır. Bu düşünce, Hint felsefesinden etkilenmiştir. Kudüs, tarih boyunca Hint ve Roma uygarlıklarının kültürel etkisi altında kalmıştır. Hint düşüncesinde, Allah'ın yeryüzüne gelip, bir anne ve babadan doğan Krishna'ya hulul ettiği ve onun Tanrı olduğu kabul edilir. Ancak İslam inancı bu anlayışı kesin şekilde reddeder. Kur'an-ı Kerim'de açıkça şöyle buyurulmuştur. Allah, Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kesinlikle inkar etmişlerdir. Halbuki Mesih şöyle demişti. Ey İsrailoğulları! Benim de Rabbiniz, sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Allah'a ortak koşan kimseye Allah cenneti haram kılar. Onun varacağı yer cehennemdir. Zalimler için yardımcı da yoktur. Maide yetmiş iki. Meryem oğlu Mesih sadece bir elçidir. Ondan önce de nice elçiler gelmiştir. Annesi de dürüst bir kadındır. İkisi de yemek yerlerdi. Bak, onlara delilleri nasıl açıklıyoruz. Sonra bak, nasıl haktan yüz çeviriyorlar.
Maide yetmiş beş. Bu ayetler, Hristiyanların teslis yani üç ilah inancının asılsız ve batıl olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Kur'an'a göre Allah tektir. Ortağı yoktur. Ne birinin bedenine girer, ne de bir insan ilah olabilir. İsa aleyhisselamın göğe kaldırılmasından sonra ortaya çıkan yetmiş iki fırka. İsa aleyhisselam göğe yükseltildikten sonra, Hristiyanlar yetmiş iki farklı gruba ayrıldılar. Bu fırkalar üç temel görüş etrafında şekillendi. Birinci İsa bizim aramızda Allah'tı. Ama şimdi gitti diyenler. İkinci İsa Allah'ın oğluydu. Şimdi gitti diyenler. Üçüncü İsa Allah'ın kulu ve peygamberidir. Allah onu göğe yükselterek ona ikramda bulunmuştur diyenler. Bu üç görüşten ilki ve ikincisi sapkınlığa, yani dalalete düşen fırkalardır. Üçüncü görüş ise hak yolda olan ve gerçekten iman edenlerin görüşüdür. Hazreti İsa'nın göğe yükselmesinden sonra Havariler ve Yehuda'nın sonu. Hazreti İsa'nın göğe yükselmesinden sonra Yahudiler, onun en yakın yardımcıları olan havarilere eziyet etmeye devam ettiler. Ancak gerçek havariler, gördükleri zulme rağmen sabırla ve dirayetle yollarına devam ettiler. Bu dönemde Barnabas adlı havari, yazdığı İncil'in iki yüz yirmi bir ve iki yüz yirmi ikinci bölümlerinde şu bilgileri aktarmıştır. Romalı askerler Hazreti İsa'yı yakalamak için kaldığı eve girdiklerinde, Allah'ın izniyle dört büyük melek, İsa aleyhisselamı pencereden alarak göğe yükselttiler. Aynı anda içeride bulunan Yehuda, Allah tarafından İsa'ya benzetildi. Askerler onu görünce, "Sen İsa'sın," dediler ve onu yakalayıp çarmıha gerdiler. Yehuda ne kadar yalvardıysa da, onun bu feryatları dinlenmedi ve öldürüldü. Daha sonra Hazreti İsa, annesi Meryem'e ve havarilere göründü. Annesine şöyle dedi: "Anneciğim, görüyorsun ki ben asılmadım. Benim yerime Yehuda öldürüldü. Sakın şeytana aldanmayın. O, dünyayı süslü göstererek sizi kandırmaya çalışacaktır." Sonra inananların korunması için Allah'a dua etti ve havarilerine döndü. Allah'ın rahmeti ve nimeti sizinle olsun. Bu sözlerinden sonra, dört büyük melek onu tekrar göğe yükseltti. Hazreti İsa aleyhisselam göğe yükseltildikten kırk yıl sonra. İsa aleyhisselam göğe yükseltildikten tam kırk yıl sonra, yani miladi yetmiş yılında, Romalılar Kudüs'e saldırdı. Komutan Titus önderliğinde yapılan bu saldırıda Kudüs şehri yağmalandı. Yahudilerin bir kısmı öldürüldü, bir kısmı ise esir alındı. Romalılar, Tevrat ve diğer kutsal kitapları ateşe verip yaktılar. Şehir büyük ölçüde harap edildi. Süleyman Mabedi tamamen yıkıldı.
Bu mabetten geriye yalnızca bir duvar kaldı. Yahudiler, bu kalıntının önünde halen ağlayarak dua ederler. Bugün o duvar ağlama duvarı ya da batı duvarı olarak bilinir. Bu olaylardan sonra Yahudiler bir daha toparlanamadılar ve uzun yıllar boyunca hor ve dağınık şekilde yaşadılar. Havariler ve Hristiyanlığın yayılışı. İsa aleyhisselamın göğe yükseltilmesinden sonra havariler, onun davasını devam ettirdiler. Yehuda'nın dinden çıkmasından sonra onun yerine Matias getirildi. Ardından havariler yeryüzüne dağıldılar ve İncil'i yaymaya başladılar. Ancak bu yayılış kolay olmadı. Yahudiler, Romalılarla ve putperestlerle işbirliği yaparak yeni doğan bu dine karşı büyük bir savaş başlattılar. İman eden birçok Hristiyanı sirklerde arslanlara parçalattılar. Büyük zulümler ve işkenceler yapıldı. Buna rağmen gerçek iman sahipleri inançlarından dönmediler. Ashab-ı Uhdud, inancı uğruna can verenler. Bu zulmün en çarpıcı örneklerinden biri, Ashab-ı Uhdud olarak bilinen iman ehliydi. Yemen'de yaşayan Yahudi Kral Zunuvas ve askerleri, Necran bölgesinde yaşayan ve Hristiyan olan bir topluluğa ağır işkenceler yaptı. Onları hendekler kazdırıp içine ateş doldurarak yakmaya başladılar. Buna rağmen müminler, Allah'a olan bağlılıklarından vazgeçmediler. Hiçbir şekilde inançlarını inkar etmediler. Bu kahramanların yaşadığı bu acı olay, Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Burçlara sahip gökyüzüne, vaat edilmiş güne, o güne tanıklık edene ve tanıklık edilene andolsun ki, içinde alevli bir ateş bulunan hendek halkı, oraya oturmuş, müminlere yaptıkları işkenceyi seyrediyorlardı. El-Buruc Suresi bir yedi. İsa Allah'ın oğludur. Dediler, haşa. Hristiyanlık yayılırken yaşanan zulümler yetmedi. Onları tamamen yok etmek için planlar yapıldı. Bolus, Pavlos adında bir Yahudi, kendi uydurduğu yalanları da katarak çeşitli mektuplar yazdı. Kendini İsevi, İsa'nın takipçisi olarak gösterip şöyle dedi. İsa Allah'ın oğludur. Pavlos, şarabın ve domuz etinin helal olduğunu, cumartesi günü yasaklarına ve sünnete uymanın gerekmediğini savundu. Böylece, Hazreti Musa'nın şeriatındaki emir ve yasaklara uyulmasına gerek olmadığını söyledi. Sadece imanın yeterli olduğunu, amellerin şart olmadığını ifade etti. Oysa Hazreti İsa, Hazreti Musa'nın şeriatına uymuştu. İncil'de onun şöyle dediği yazılıdır. Sanmayın ki ben şeriatı ya da peygamberleri yıkmaya geldim. Ben yıkmaya değil, tamamlamaya geldim.
Matta beş on yedi. Yasakları meşrulaştıranlar, Pavlos ve arkadaşları. Hazreti İsa hayatı boyunca Yahudi mabetlerinde ibadet etmiş, sünnet olmuş, şarap içmekten ve domuz eti yemekten kaçınmıştır. Pavlos ve arkadaşları ise ne Hazreti İsa'dan ne de Allah'tan böyle bir yetki almadıkları halde, yasakları kaldırarak dini tahrif etmişlerdir. Kendi nefsani arzularına göre Hristiyanlığı değiştirmeye çalışmışlardır. Pavlos şöyle diyordu: Allah birdir ama sıfatı üçtür. O, dini Eflatun'un, Platon, felsefesiyle harmanlamıştı. Eflatun felsefesi kısaca şöyledir. Görünmeyen yaratıcı ilah. İlahın görünen ve bilinen yardımcısı Logos, mantık. Görünen ve bilinen evren. Pavlos da Hristiyanlığın ilahi inancını şu şekilde şekillendirdi. Allah, Oğlu İsa, Ruhul Kudüs. Böylece Hristiyanlığa bugünkü teslis üçleme inancı girmiş oldu. Hristiyanlık kaça ayrıldı? O dönemin şartları buna uygundu. Halk, taassupları nedeniyle Yahudilikten hoşlanmıyordu. Yeni ortaya çıkan teslis inancını ise atalarından kalan çok tanrılı inanca daha yakın buluyorlardı. Böylece Hristiyanlar ikiye ayrıldı. Birinci Bolüsçüler, Pavlosçular kendilerine inanan krallar sayesinde güçlendiler. İsa aleyhisselamın semaya yükselmesinden sonra Pavlos, Hristiyanlığı asli inancından uzaklaştırıp, teslise dayalı yeni bir inanç sistemi kurdu. Bugünkü İncil'in önemli bir kısmını oluşturan on dört farklı risaleyi yazdı. Bu risaleler, dört İncil kadar önemlidir. İkinci Barnabasçılar. İsa aleyhisselam insandır, bir peygamberdir ve asla tapılmaz, diyordu. Havari Yakup'un liderliğindeki Ebionitler de bu gruba dahildi. Krallar tarafından desteklenmedikleri için zayıf kaldılar. Pavlosçuların düşmanca tutumu giderek arttı ve Barnabasçıları yok etmeye çalıştılar. üç yüz yirmi beş yılında Konstantin tarafından toplanan İznik Konsili'nde Barnabas İncil'i geçersiz sayıldı. Dört İncil, Luka, Yuhanna, Markos, Matta resmi kabul edildi. Diğer İncil'ler yok edildi ve sahte sayıldı. Sadece dört İncil resmi olarak yazılıp okunmaya başlandı. Böylece Barnabas, en güvenilir İncil olmasına rağmen etkisiz kaldı. Barnabas, İsa aleyhisselam'dan gördüklerini doğru şekilde yazmıştı. Ancak bu durum, Pavlos ve takipçilerinin işine gelmedi. İsa'nın semaya yükselmesinden otuz yıl sonra Kıbrıs'ta şehit edilen Barnabas, bugünkü Hristiyanlarca İznik Konsili kararları doğrultusunda havari sayılmıyor. Yerine Thomas havari kabul ediliyor.
Barnabas'tan sonra Arius adında bir papaz Pavlosçulara karşı çıktı ama aforoz edildi. Mısır'a gidip tevhid inancını yaymaya çalışırken öldürüldü. Arius'un Hristiyanlığa yönelttiği eleştiriler, kilise tarafından yeterince karşılanmadı. Bu tür eleştiriler tarih boyunca tekrar etti ve kilisenin otoritesi sarsıldı. Kilise birliğini sağlamak ve esas inancı belirlemek için birçok konsil toplandı. üç yüz yirmi beşte İznik Konsili'nde İsa'nın tanrılığı ilan edildi. üç yüz seksen birde İstanbul Konsili'nde Kutsal Ruhun tanrılığı kabul edildi ve teslis tamamlandı. dört yüz otuz bir Efes Konsili'nde Meryem'in Tanrı'nın anası olduğu inancı benimsendi. dört yüz elli bir Kadıköy Konsili'nde İsa'nın tabiatı tartışıldı ve kiliseler bölündü. sekiz yüz altmış dokuzdaki sekizinci İstanbul Konsili'nde Kutsal Ruhun kimden çıktığı tartışıldı. Bu uzun tartışmalar sonucu bin elli dörtte Hristiyanlık Katolik, Roma ve Ortodoks, İstanbul olarak iki büyük mezhebe ayrıldı. on altıncı yüzyılda ise Katolikliğe tepki olarak Protestanlık mezhebi doğdu. Bu konsillerde insanların dinin esaslarını sonradan belirlemeye çalışması, dinin ne kadar tahrif edildiğini ve aslının bozulduğunu göstermektedir. Üstelik bu kararlar çoğu zaman birbirini çürütmektedir. Dünya üzerinde bu kadar oynanan, eksiltilip eklenen başka bir din yoktur. Çok İncil yazılmasının sebepleri nelerdir? Tahrif edilmiş Hristiyanlıkta teslis inancına göre, Allah, Allah'ın oğlu Hazreti Mesih, İsa ve Ruhul Kudüs vardır. Bu inanca sahip birçok papaz, Ruhul Kudüs'ün kendilerine vahiy getirdiğini iddia ederek rastgele İncil yazmışlardır. Ruhul Kudüs'ün Cebrail olduğu veya insan kalbine ilham veren manevi bir güç olduğu gibi karmaşık ifadeler kullanılmıştır. Ancak bu konuda kesin ve net bir açıklama yoktur. Günümüzde de bu şekilde İncil yazanlar vardır.